Mestanlı'ya geldik. Mestanlı stadı. Hepten engin. Hiçbir yerde durmuyorsun. Spordan ödün vermiyorsun.
Beni kardeşler böyle görsün spor yaparken.
Mestanlı'daki merkez parkı çekeceğiz. Ha, oraya da gidelim bir bakalım ya. Oho, hepsi yatmış çimenlerde. Lake Garden daha önceden oturmuştuk. Güzeldi burası baba.
Bugün neşeliydik. Her gelen sevgi kucakla karşılıyor adamlar bizi.
Mutlu, sevindirici bir şey. Play diye bir yermiş burası. Şöyle baktığınız zaman her yer yemyeşil, her yer muntazam. Bulgaristan iç açıcı, huzurlu bir yer. Evet, Temmuz 22 tarihi itibariyle Mestanlı'ya geldik. Daha önceden buraya kadar geldik fakat tam stada geldiğimizde buralara yürüyüp çekmemişiz. Bir tane takipçimiz yazdı, keşke abi ileri doğru gitseydin, stat vardı. Orayı da görüntüleseydin dedi. Ben de bu yorumu unutmadım tabii ki. Her yorumu değerlendiriyorum. Şu an geldim stada. Stadı çekeceğim. Buradan da merkeze doğru gideceğim. Oraları çekeceğim. Haydi let's go. Çarpılmadan let's go. Çekebilirsek stat burada. Girebiliyoruz mu içeri? Burası mı? Girebiliyoruz mu içeri? Girebiliyoruz mu? Evet, stat bu şekilde. Çok güzel büyük bir stat yapmışlar buraya. Daha önce dediğim gibi buraya kadar ilerledik, stadı çekmedik. Şimdi stat kısmını da çekmiş olduk. Gayet güzel. Ha, buraya girebiliyoruz mu ekstra bilmiyorum. Stat büyük. Şöyle kendimiz de çıkalım statta. Oho, hepten engin stat baba. Güzelmiş ya. İyi yapmışlar burayı. Herkes girebiliyor herhalde. Ben anlamadım bu işi. Kapıyı açtık, girdik. Nereye gidiyorsun? Spor mu yapacaksın? Yap bakalım bir spor. Şöyle girip içerisini çekelim. Mestanlı stadı. Hepten engin. Bir yürüyüş yapalım. Mestanlı'yı daha önce çok çektik. Buralara geldik. Naim Süleymanoğlu heykeli burada. Orayı çektik. Hikayesini anlattık. Aynı zamanda Naim Süleymanoğlu Mestanlı doğumlu. Evi de burada. Aslında evine gidip de çekmek istiyorum fakat biraz geç oldu. Şuradan ne varmış ilerlediğimizde? Kafeterya gibi bir yer var ama şu an aktif gözükmüyor. Şu ileride bir yer var. Küçük saha var. Evet, stat bu şekilde.
Evet, bize yazan arkadaşımızın isteğini yerine getirmiş olduk. Abi stadı çekseydin keşke demişti. Stadı çektik. Normalde bizim statlara böyle giriliyor mu bilmiyorum. Burada rahat kapıyı açtık, girdik. İnsanlar hatta yürüyüş yapıyor bazıları. Spor yeri de yapmışlar. Değişik bir yer. Mestanlı'ya başladık. Temmuz 2022 tarihi itibariyle Mestanlı'nın merkezini ve merkezde yer alan parkı da çekmek istiyorum. Oraya doğru gidelim. Haydi let's go. Baba spor yapıyorsun, maşallah iyisin.
Zamanı değerlendireyim.
Hiçbir yerde durmuyorsun. Spordan ödün vermiyorsun.
Hastaneye gelip de spor yapmak demesinler.
Yap bakalım.
Beni kardeşler böyle görsün spor yaparken.
Şöyle stada doğru çekeyim seni. Yeşil alanda spor yaparken.
Tabii ya. Bunu öyle çek.
Tabii. Çok güzel. Hadi yeter bu kadar spor, gidelim. Daha çekecek yerlerimiz var.
Gidiyoruz zaten, yolumuz var. Yolumuz var. Ben de diyecektim sen de. Bugün çok yaptık.
Mestanlı'daki Merkez Park'a geldik. Şimdi buraları çekmek istiyoruz. Temmuz 2022 tarihi itibariyle Mestanlı'daki Merkez Park'ı çekeceğiz. Haydi let's go. İnsanlar bu saatte çıkmaya başlamıştır artık baba.
Bu saatte başlıyor zaten.
Bu saatte başlıyor çünkü hava çok ekstrem sıcak. O yüzden çıkmamaları doğal yani. Ama park daha serin geldi bana. Ağaçlar var ya burada, gölge.
Güzel.
O yüzden güzel yani. Sulama da yapıyorlar bak. Bayağı bir sulama işlemi sürüyor. Birazcık ıslan. Yaz gününde ıslanmışsın, ne olacak? İyi suluyor ama. Burada bir yerde oturmuştuk biz. Kafe vardı. Göl Kafe diye.
Kafe var.
Lake Cafe yazıyordu.
Bayağı aşağıda.
Ha, oraya da gidelim bir bakalım ya. İstersen bir şey içelim orada.
Yok be.
Serinlersin.
Her şey güzel burada.
Güzel, düzenli, temiz baba. Her şey yerli yerinde. Fazla insan yok, huzurlu. Ha, zaten baktığın zaman anlıyorsun. Gereksiz insan da yok. Az çok görüntü ele veriyor.
Köpeklere bak ne kadar rahat.
Köpekler çok rahat. Oho, hepsi yatmış çimenlerde. Baksana şunlara, aile boyu. Bir tane de orada var.
Temiz yer.
4 ay önce mi gelmiştik baba biz buraya? Yine çekmiştik. Soğuk havada çektik biz burayı.
4 ay. Ama buraya girmedik. Girdik mi buraya biz?
Girdik girdik 4 ay önce. Patronla falan hepimiz yürüdük.
Tamam girdik.
Burada da kafe var bir tane. Lake Garden. Daha önceden oturmuştuk. Şöyle dışarıdan çekelim oturmayacaksak.
Oturmayacağız.
Nostalji olsun. Anılar tazelensin.
Tabii.
Burada oturmuştuk daha öncesinde. Güzeldi burası baba. İçecekleri, yiyecekleri.
Yeni içtik, içmesek girdik.
Köfteleri yedin içtin. Rahatsın tabii.
Arabayla olmasam böyle içerdim bir tane.
Olsun.
Kafamı temelemeye niyetim yok. Vallahi güzel oldu be. Biraz da oturalım şurada.
Oturalım. Mestanlı Parkı'nı da şöyle kısaca çekmiş olduk. Merkeze de bir yürüyüş yaparız seninle.
Çocuk.
Ama burası biraz ıslak.
Burası iyi burası.
Güzel çekimler yaptık baba.
Burada sonuçlandırıyoruz zaten. Bu parktan sonra başka yere gitmiyoruz. Bugünlük bu kadar.
Bugünlük bu kadar yeter. Epey yorucu oldu. Ama güzel oldu. Çok güzel yerler çektik.
Biz şimdi
Güzel çekimler yaptık.
Maşkılyan'dan tuttuk. Büyük Dalca'dan, Sinçes'ten, Ençes'ten, Sırtköy'ünden çok yerleri gezdik bugün ya. Bugün neşeliydik. Her gelen sevgi kucakla karşılıyor adamlar bize. Biz takip ediyoruz.
Evet, çok güzel karşılamalar yaptı.
Biz en iyi şekilde sizi görüyoruz, takip ediyoruz. Yeniden koşuyorlar karşımıza.
Mutlu, sevindirici bir şey.
Hadi gel gidelim bakalım. Bizim bir beklentimiz yok ki bu işte. Biz zevkle yapıyoruz bu işi.
Evet, aynen öyle.
Halka hizmet.
Buraları da şöyle bir çekelim baba.
Çek tabii ya.
Çektik ama her zaman çekimlerde farklı zamanlarda farklı ambiyanslar oluyor.
Bak ne güzel yerler var.
O yüzden tekrar çekmek istiyoruz. Fly diye bir yermiş burası. Güzel gözüküyor burası. Şöyle bir yürüyüp gelelim mi kısa? Bir tur olsun.
Şurada kilise mi var?
Evet, çekmiştik oraları zaten. Oteller vardı burada. Karşıda bir otel var.
Sen öyle devam et. Ben arabamı alayım, bu tarafa geliyorum.
Tamam, hadi bekliyorum. Evet, ilerliyoruz.
Bu bölge de gayet güzel gözüküyor. Düzenli, çiçekleri ekmişler. Şöyle baktığınız zaman her yer yemyeşil, her yer muntazam. Temiz, güzel, düzenli. Bulgaristan iç açıcı, huzurlu bir yer. Fazla insan kalabalığı yok. Bu da gayet sevindirici.